Kanka ben bu oyunu alırım. Almamda herhangi bir de sakınca görmüyorum yani. Sakınca gördüğüm için almıyorum aslında. Bir sıkıntı görmüyorum. Alırım. Onda sıkıntı yok. Ondan kaynaklı sıkıntı yok. Ben bir de aleme ederim.
Aynen.
Ben bir de aleye ederim yani. Net bir şekilde ederim. Ama sonuçlarına katlanmak zorunda kalırım.
Ananı.
Ömer'im Deagle'la mermi niye gitmiyor? Morgaz'cığım gidiyor da ben atmıyorum yani şu an. Ban yememek amaçlı. İstersen bir iki tane atayım sana. Bir iki göstereyim. Bir iki şöyle inceden hafiften göstereyim istiyorsan.
Haydi bakalım Recep.
Dur bakalım. Ekrana yaklaşalım o zaman.
Bu ne oğlum? Longa.
Gitmiyor ya amına koyayım, Deagle'la mermi gitmiyor. Ama ekrana yaklaşmadım.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ya bu Shift Tab'dan Google'a girebiliyorduk önceden.
Hala
Girebiliyorsun hele.
Na, nasıl?
Kanka sen profilden giremiyorsun. Amına.
Ananı sikim, I Q'm düştü. Bu nasıl takım ya? Başkasının sikini gören ağzını alır. Kendi sikini gören başkasınınkini ağzına alırmış.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Tünelde hala. Sola kaçmıştır kanka bu.
Ananın orospunun çocuğu.
Hile olmadan halde nasıl ban yiyorsun? Yiyorsun işte kanka yani saçma sapan wake life sistemi. Çalışmıyor ki amına koyayım wake life. Reporta göre ban atan bir sistem var amına koyayım ortada. Şeye göre değil yani. Karşının hile olup olmamasına göre değil. Aşırı adaletsiz bir sistem var ortada. Dur ben diğer hesaba geçeyim ya şimdi ban yer man yer bu amına koyayım. Benim de çok report diyorlar. Tamam, yakın zamanda anasının amını tersten <laughs> görürsün kanka. Ben oynadığım her maçta en az beş report diyorum bak. En az, bir de karşıdakileri de karşıdaki bir de takımımdakiler de atıyor amına koyayım. Ya hayvan gibi envanterli hesapta ban yiyorum. Kafayı yiyeceğim amına koyayım. Böyle aptalca bir şey olabilir mi ya? S S G kullananı atıyor. Ya evet, muhtemelen S S G ile alakası var. S S G ile ben ben ilk gün dedim ya, muhtemelen S S G ile bir ba- bağlantısı var. Çünkü ben birkaç S S G vuruşu attım amına koyayım. Tak ban yedim. Birkaç insane S S G vuruşu attım. Aslında insane de değil, benim her attığım vuruş o şekilde. Bak yine çağırıyor aynı takım. Bak <laughs> bilmiyor ben oldum ha. Bu yeni nesil şarkılar zaten sadece kafaya tık böyle takılacak şarkılar, anladın mı? Böyle. Aa, nasıl yapıyorsa artık şarkıda ne varsa aklına takılıyor amına koyayım sürekli o. Seviyor musun? Hayır amına koyayım. Açıp dinlemiyorum. Duyduğumda nefret ediyorum. Ama amına koyayım aklıma takılıyor.
Sen ayrı trende, sen ayrı garda.
Bak bu nasıl, bak bunu dinle. Bak. Garda. Anladın?
Parliament Night Blue.
Sen ayrı tren, ben ayrı gar. Hani ayrı dünyaların insanıyız. Anlam derin.
Selamünaleyküm.
Onu kardeşim izlemeyeyim. Aleykümselam.
Ne yapalım?
Selamünaleyküm parkolar.
Gidiyorum noktan. Çocuğun hile olma ihtimali, olmama ihtimali yok kanka amına koyayım. Profilden direkt hile. Direkt verdim profilden hileyi. Notunu verdim onun. Yani vurmamak için çok uğraştım kanka ama zorla kafanı soktun ya. Sıkmadım yani, yeri geldi.
Evet boş.
İzle şimdi kanka, sadece şunu iyi izle.
Yani.
Short geldi. Ninja'ya.
Evet evet.
Hadi be birader, hadi be birader.
Anasını sikeyim ya. Bu hesap daha hiç ban yemedi. Ömer sana benim hesabı vereyim, oyna istersen.
Fasulyesini oynamam ha.
Yok ya şimdi bunu bir devam edelim. Ban yer sona göre. Abi adamı zaten editör arka plan sesli falan arkaya hazırlıyor. İyi bir sistem yok. Normal ama çok ayrı beatler falan ama ben beğendim. Nasıl çok iyi bir sistem yok kanka, pardon. Ben Fero'nun çok iyi bir sistemi yok kanka.
Aynen.
Taşak mı geçiyorum ben de? İmkansızlıklar içinde yapıyor kardeşim benim ya şarkılarını. Ah be Feron benim be. Aa, ne yapsın abi, adamın imkanı yok ki amına koyayım. İmkanı olsa daha iyisini yapar. Adam imkansızlıklar içinde yapıyor. Adam bir şarkıyla senin hayatın boyunca kazanacağı paranın beş katını kazanıyor dayı. Sen ne anlatıyorsun bana amına koyayım? E, lower ve short. Abi ciddi ciddi bir hile serisi yapsana, bana atacak mı? Yok abi siksen kullanmam ben yine. Manyak mıyım amına koyayım? Hile kullanmadan ban yiyorum. Bir de hile mi kullanacağım? Bu kadar laf ettiğimiz şeyi bir de amına koyayım kendimiz mi kullanacağız?
Short var. Lower.
Maddeler özendirenler yerine spor özendiren adam yeri geldi piyasaya.
Mid kapı.
Vallahi baba beynim var, şükür beynim var. Sikimde değil kimsenin bir şey demesiyle bu yaşama kadar bir şey öz- özenmemişim çocukluğumdan beri. Şimdi özenmem, o çok yarramda olmaz da. Tabii ikisi arasında kalıp da böyle bir yorum yapıyorsam ona hak veririm eyvallah ama şarkı kötü ya. Son şarkı kötüydü, hoşuma gitmedi vallahi. Yani bir şey yapacak, vuracak bir nakarat bir şey hiçbir şey yoktu. Dümdüz şiir okumuş gibi olmuş yani. Ben çok beğenmedim. Ya önceki şarkılar iyiydi ama. Karşıdaki hacker zımbır zımbır vuruyor. Daha vallahi daha zımbır zımbır vurmuyor.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşma.
Ya ananı sikeyim. Önce M dörtlüyü vurayım dedim. Orospu çocuğun hala elli iki mermi sıktı, daha altmış dört mermisi daha varmış şarjörde amına koyayım. Peki hile kulla kullana kullanmadan ban yiyorsan hile kullanıp ban yememe işi. Ya hile kullansam zaten ban yemem kanka. Yani zaten alacağıma eminim, anladın mı? Ona göre öyle bir git yaparım ki bir yarram yemem. Yani hile sisteme takılmadığı sürece ban yeme ihtimalim yok amına koyayım. Ama gel gelelim ki hile kullanmadığım zaman şimdi adama cross koyup çıkıyorum. Biliyorum amına koyayım. Karşıdaki adam leş, ban yiyorum. Adam sadece reportladığı için böyle saçmalık olabilir mi ya?
Hasta mısın kanka?
Ben mi?
Evet.
E, yok kanka.
Kıyamam sana. Hastaysan kıyamayacaktım sana.
Canımsın. Mid var bir tane.
Aleykümselam Aytacım. Selamünaleyküm ancak. Aleykümselam, aleykümselam.
Mid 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 mid.
Oğlum ne oldu? Nereden geldiniz toplu toplu? İşten mi geldiniz hepiniz?
Kara dikkat et. Short var bir tane.
City temiz. Ee, bir tane daha ninja var. Kar bir site var şu an. Abi hangi takımlısın? Fenerbahçe. Koyu. Oğlum sıksana artık.
Kanka biraz yavaş oynayın ister ben bir
Bayağı bir yavaş oynuyor zaten Eternal kardeşim. Açık Fenerbahçe.
short değil.
<laughs> Açık Fenerbahçeliyim kanka ben.
Short var.
Bakma artık site'e kanka. Bir short bak ya. Sokayım, orada adam yok işte ya. Allah Allah. Hala da oraya bakıyor ya.
Sana ne yarram?
Ya T ya.
Ömer Baba ve Amın düdükleri.
Üç round alsak güzel.
Anlamadım, sen buradaki insan şey am düdüğü mü dedim, ben anlamadım Memoli. Ömer'im Deagle'la mermi niye gitmiyor? Morgaz'cığım gidiyor da ben atmıyorum yani şu an ban yememek amaçlı. İstersen bir iki tane atayım sana, bir iki göstereyim. Bir iki şöyle inceden hafiften göstereyim istiyorsan.
Haydi bakalım Recep.
Dur bakalım. Ekrana yaklaşalım o zaman.
Mid var.
Bu ne oğlum? Longa.
Gitmiyor ya amına koyayım, Deagle'la mermi gitmiyor. Ama ekrana yaklaşmadım.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Baba bir de bizim adam çok bekledi orada. Ben direkt piklemem lazımdı. Bak bunu saymayalım. Bekle, bir sonraki round ekrana kilitleneceğim. Öyle oynayacağım. Bekle. Geçen maçtaki eleman seni nasıl kanımadı?
Aynen.
Short var, mid var.
Tanır birazdan. Yakında öğrenir birader.
Low H P.
Tamam kardeşim, Deagle Show yapacağım sana. Sen bekle bir.
Öldü.
Helal kanka, aynen helal helal. Süpersin. Aynen kankam, kesin vurursun onu oradan ama.
Bir mid daha.
Bayağı low.
Aynen doksan dokuz falan vurdu bizimki. Bence diğer adam B'de. Tünelde. Dikkat.
A'da yok.
A boştu çünkü ondan diyorum. Ama burada da yok. C'de mi acaba?
Belki o Ninja'da bir önceki Ninja'daydı.
<laughs> Şaka mı?
<laughs> Keşke profil fotoğraflı o adam. Kanka şunun hile olmama ihtimali var ya. Yok yok bak şunun elemanın bak gel gel ne devletine bakalım hemen. Şimdi burada bir sürü anasına söven yokmuş. Çünkü orayı kapatmış. Bak şimdi izleyin. Global olmuş zaten.
Halk.
Hile kanka. Hile kanka, kusura bakma. Adamlar sur vermiş direkt. Baksana şu maçlara. Baksana amını sikeyim. bir otuz sekiz K D A. Senin ben yalanını sikeyim ya. Gerçek hayatta acaba düz yolda yürüyebiliyor musun?
Amına koyayım ya. Aha.
Aldık ya.
Headshot oranlarına bakmadım. Headshot oranları çok mu yüksek? Bakayım. Tekrar kontrol ediyorum abi. yüzde yüz ile kanka. yüzde yüz ile. Full ellinin üzerinde, hatta seksen, doksan, yüz falan full amına koyayım. Kaç maç yüzde yüz headshot oranıyla bitirmiş orospu çocuğu. Backman yememiş, yanındakiler yemiş. Ya şu smoke yarrak var atıyorum.
Site'da.
E boşta oynuyorsunuz o zaman adam üç dört tane sonra fullleyecek ile iniyor. Öylesine zaten her maç ile geliyor. Benim artık yarramda değil ki ile. Ben artık bağışıklık kazandım. B'de. Tünelde hala. Sola kaçmıştır kanka bu.
Ananın orospunun çocuğu.
Ya normalde oraya bakarım ya.
Ben de bu arada solla bekliyordum. Yem ettim ama koştu, ne yapayım amına koyayım. Ben normalde ben çıkıp sola gidecektim. Benden hızlı koştu.
Adam Twitch'te yayın yapıyor şu an.
Ghostladım orospu çocuğunu. Abi yavaş, yavaş.
Heyecan yok.
Yavaş.
Evet.
Nasıl sprey, delikanlı gibi nasıl sprey?
Ha?
Oğlum siz D C'den falan mı konuşuyorsunuz? <laughs> Durduk yere he?
<laughs> İnternet kafede yan yanayız amına.
He.
Ha?
Adam bir şey diyor musun?
Ha?
Başladık yine amına koyayım. Numuneler başladı baba.
Lower'o gelebilir.
Bunlar B tutmuyor biliyor musun?
Biri midde S S'çi.
Gel plantle kanka mor.
Plant'le plant'le. O haberi yok ki amına koyayım olaylardan.
Ya mor. Ne adamsın amına.
Sarhoş.
Bak kurduğu yere bak şimdi, ağzına vereceğim dalgayı kanka.
Versene.
Bir versene orada yan yanasına kadar.
Kanka adam Antalya Konya altında üç tane bira içti ya. Kırmızı var.
Oha, o zaman normal kanka.
Üç tane. Bir şey olmaz ya.
Kırmızı ama ya.
Tamam oğlum, bunu üç maç önce söylemiştiniz zaten.
Yayındaysa açın da amına koyayım nerede?
Helal kanka. İşte böyle oluyor kanka. İşte kanka benim karşımdaki rakiplerin konuşmaları böyle oluyor. Polisten de kaçtınız mı kanka? Soralım amına koyayım.
Yok.
Sarsu salam.
Kanka adam çözdü.
Şarkıyı dinleyin.
Dinliyorum.
Güzel değil mi?
Ay ne duyuyor acaba kulağında?
Hayır gerizekalı bir de sadece kırmızı sorkla yetinse iyi amına koyayım.
Yere bir flash
O zaman bunu dinleyin.
Hadi canım.
Sağ ol kanka. Ulan
Ya ananın ama A W P'yi alın benim ya. Benim de gözler görmüyor amına.
İki mid below.
Bizim arkadaş alır ya, sıkıntı yok.
Böyle bir şey olamaz ya. Allah böyle bir şey olamaz. Şarkıymış ha. Bir şey soracağım.
Mor.
Bizim lobi neden bu kadar ciddi?
Mor. Oğlum bir S S C ataydık keşke. üç, üç K param var.
Var ya bizde iyi taşak var beyler, ben size.
Lan.
Vallahi hile.
Bizim adamda da mı hile var kanka?
Mid.
Bizim adamda yüzde doksan eşit oranı var diyor. Var mı bizim adam değil acaba şu mavide? Ben önceki maçlara bakıp konuştum. Bu maçlık bir şey demedim ki.
<laughs> Short'ta.
Nerede lavuk?
Evet.
Bu.
Hiç inanmıyorum ya. Şu adamın temiz olduğuna hiç inanmıyorum kanka. Gram inandırmıyor beni. Gram inandırmıyor.
Ne yapalım beyler? Bence Mor B'ye gitsin.
Sikelim.
Mor B'ye gitsin tek.
Drop alırım. Bir drop alırım.
Ben B'yi açıyorum.
Attım A K.
Yerde bir A K fazla bu arada.
O, R, E, O, E, O, R.
Kanka analarının amını sikeyim.
Lower lower.
Anallarının. Ok kanka peki.
Yemin ederim hile kanka.
Tamam kanka. Tamam kanka. Öyleyse okey.
Böyle bir şey olabilir mi amına koyayım?
Nerede?
Olamaz kanka.
Kanka mitte.
Ya ananı sikim be.
Kanka adam beni görmedi bile, bomba attı, öldüm amına koyayım.
Evet. Haklı. Haklı konuş şu an.
Ben de sana attım bu A K.
Bu adam bugüne kadar bir kere bile yalan söylemedi. Hep doğru. Hep doğru. Hep doğru.
A K attım ya sana şey mavi.
Amına koyayım, karşısı atıyor her round buraya bu smoke'a. Şuraya şu smoke atmanın mantığı ne?
Hiç öldü bir tane de.
Şimdi analarını siktik gönder.
Şimdi anallarını.
İki long. Aa, short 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 short. Short yakın daveti.
Has siktir ya.
Kaan B'ye git, B'ye git, B'ye git. Allah'ını seviyorsan.
Karda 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 karda. A W P'li.
Ben B'ye gidiyorum.
Tam B'ye gidin ikiniz işte.
Git git.
Bombam var mı?
Gel biz iki yarrak kafalı alalım şöyle ya.
Sen ölme.
Sen öyle. Benim kafam çok güzel ama. <laughs> Buradan görürüz herhalde ya.
Hileden dolayı istiyordur kanka ya. Bilmiyorum şimdi neyden bahsettiğini bilmiyorum.
Mesela sıkıntı büyük kanka.
Kendi titretiğinden bahsediyor.
Önümü göremiyorum ki ama.
Sensim hızlı belki orada titreme görüyor gibi görüyorsun.
Dalışa bak.
E ya çeneni sikeyim ya. Bir bir şey anlatıyoruz amına koyayım ya.
Yarrak kafalı işimize geldi ama.
Kendine atladı atladı.
Sana bir tane kaçırdı clutch çok adamın ya. Her round clutch alıyor kanka eleman.
Kanka vallahi kusura bakmayın. Normalde böyle oynamıyoruz ya. Vallahi bakmayın.
Görmedim ki kanka seni.
Ayağı gördüğüm gibi sıkıyorum amına. <laughs> Gülme gülme.
Short gelir, short gelir. B'ye kim bakıyor?
Long long long. Lan gittiler.
Havlama havlama. B mi B mi?
Sen sabır ya.
Bomba gidiyor.
Short var. Bir şey söyleyeyim mi? C A S'den daha sarhoş biri diyorsun ya. Yemin ediyorum sabahtan beri aklımda o var biliyor musun? Sesleri de benziyor amına koyayım canına. Aynısı amına koyayım.
İlk S M'e attım.
Last short, last short.
Short dostum, dostum short.
Ben longa gidiyorum.
Biraz kısayım ya. Kafa sikti.
Masan.
Beyler üç tane kırmızı tuborg içmiş de ondan.
Kimin sava?
Yanlış anladım. Normalde böyle değil.
Ben de.
Miş. sekiz on defa falan söyledi. Ben de bir söyleyeyim, belki duymayan vardır.
Pikleme kanka, vuruyor.
Güncelleme, durum güncellemesi. Ha, belki bilmeyen vardır yani. Hala olabilir bilmeyenler aranızda.
Abi o nereden geldi?
üç tane bak, kırmızı bir de yani.
Mid, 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 mid adam mid.
Kanka sen öldün amına koyayım ya. Ya bariz belli yani.
Onun çocuğu güzel vurdu la.
Bunun zaten vurma ihtimali yok.
Amına damlayı kavga ediyor.
Git tara aman abi.
Mid diyoruz, hala baktı yere bak.
Mid'de kanka, mid'de.
Mit mit. O smoke sen attın zaten.
Aşağıda kanka.
Geri
Helal kanka, çok iyisin.
Rockstar, rapstar, osto, wow.
Başkasının sikini gören ağzına alır. Kendi sikini gören başkasınınkini ağzına alırmış.
Tamam oğlum yeter, kalk siktir oğlum.
Ha.
Oğlum bunlar
Kavga çıktı. Yapacağım, her round yapacağım. Şunu da bu sefer ben yiyoruz amını siktiğimin oyunundan. Ama bunu bir iki defa yaparsam da White Face kızar. White Face kızar ve fuller.
Kendimi soğuk bir bira gibi hissediyorum. Dark var bir tane.
Bir C S iki mağara duvarında yazan yazılar. Ömer'i görürseniz götten verin. Ömer'i görürseniz reportlayın. O sizi zaten vurur. Ha? <laughs> Dünkü Dünkü İmor'un e, turnuva yayınında e, geçen epik e, muhabbeti duydunuz mu abi? Duyan var mı aranızda? Ömer Erdiç muhabbetini duyan var mı?
O.
Eternal Fire'a başvuru yaptım dün arkadaşlar. Kabul edildi <laughs> Dust iki için. Eternal M'ye. Eternal Mayer.
değil la.
Kanka anahtar.
Short profili var gibi geldi la.
Eternal Mayer.
İsmi kanka zaten. Al bak bu.
Ya kanka ben yazdım bulamadım ki amına koyayım.
Al bak.
üç mermi yeter mi ya? Yetti. Ben de anlamadım kanka nasıl alıyoruz maçı. Ama kaybederiz herhalde şimdi. İki alver yapar.
Ya bu Shift Tab'dan Google'a girebiliyorduk önceden.
Girebiliyorsun hele.
Hala girebiliyor.
Na nasıl?
Kanka sen promilden giremiyorsun.
Normal.
Amına.
Ananı sikim, I Q'm düştü. Bu nasıl takım ya?
Ya bir sürü sikko gibi özellik getirdiler oyuna amına koyayım. Na nasıl gireceğim ben Google'a ya?
Shift tab yap, internet tarayıcısına tıkla, Google açılıyor zaten.
Gelmedi.
Adam geçti gitti daha yeni siki, amını sikeyim ya. Hala solda sanıyor adamı. Bu adam bir sussun ya. Ne olur ya. Sussun artık ya. Kanka ben bu oyunu alırım. Almamda herhangi bir de sakınca görmüyorum yani. Sakınca gördüğüm için almıyorum aslında. Bir sıkıntı görmüyorum. Alırım. Onda sıkıntı yok. Ondan kaynaklı sıkıntı yok. Ben bir de aleme ederim.
Aynen.
Ben bir de aleye ederim yani. Net bir şekilde ederim. Ama sonuçlarına katlanmak zorunda kalırım.
Ananı.
Nasıl geldin orası oraya diyor şimdi.
Karşıdaki hileci kızdı gitti amına koyayım ya da daha kuvvetli bir hile getiriyor. Ya da döne döne vuracak, bilmiyorum. Yayında osuruyorum evet. Ama şey yani size gelmiyordur sesi. Ya da geliyor siz çaktırmıyorsunuz, bilmiyorum. Ee, oha amına koyayım. Ay pardon, kusura bakmayın arkadaşlar.
Ömer Erdiş demiş ki selamünaleyküm, takımda yer varsa rank keleş. Kanka Dusky'de seni çağıracağım. Buralarda olur. Dusky açılınca çağırırım seni. <laughs> Kalix atarız seni alırız.
Ya şey ses niye az bilmiyorum ya. Ses bu aralar bir az, çözemedim. Seste bir sıkıntı var. Yani olması gerektiği gibi ama ses niyeyse az evet. <laughs> Ben yazdım kanka. Yer var şey dedim. E, takımda yer varsa dedim. Rank keleş iki yazdım ama. <laughs> Chrome'un sesini mi kısmışım? Ha, Chrome'un sesini kısmış olabilirim.
Kanka siz ne yazıyorsunuz?
Okey okey Chrome'u Chrome'u kısmışım. Bir dakika dur. Bir, duyamadınız mı? Chrome'u duyamadıysanız bir daha açayım.
Ömer Erdiş demiş ki selamünaleyküm, takımda yer varsa rank keleş.
Abi ben Ömer Erdinç ne ama ya? Ömer Erdinç ne ya? Bu, bu...
Kanka Dusky'de seni çağıracağım. Buralarda olur. Dusky açılınca çağırırım seni.
Kalix atarız sen alırız diye bir de.
<laughs> Kalix atarız seni alırız.
<laughs> Komedi amına koyayım ya. Bayılıyorum amına koyayım. Şu İmor'un yayıncılarla taşak geçmesi amına koyayım. Ömer Erdiç. Erdiç. Ya Ömer Edik bunu okuy okunabilir bir isim bu ya. Çok zor değil ya. Paramedik Ömer Edik. O yani. Short girdi.
İdi suda kutu var.
Sıkı.
Long gelir ha.
An
Artık Rusça boşaltmaya başladı takım kanka. Türkçe'ye geçtik.
One long.
Rusça boşaltıyoruz. Sonuncu biliyoruz mu?
Beko, bowling'i profesyonel mi oynuyorsun?
O o Beko.
Bilardo kanka, bowling değil. Dark'ta.
Yani bowling diye ananı sikeyim. Yarram. Golf o golf. Bowling mu amına koyayım?
Ne?
Golf o golf. Bowling değil.
Yarrak bowling değil amına.
Kanka.
O Beko.
Bilardo amına koyayım, bilardo.
Go golfü sopayla oynuyorsun amına koyayım.
Bence futbol ya.
<laughs> Basketbol da olabilir.
Bilardo'yu yarranla mı oynuyorsun amına koyayım?
Bilardo'yu ıssakayla oynuyorsun amına koyayım.
E o da sopa yarram, o ne?
Issaka oğlum onun adı. Ya o da sopa da doğru diyorsun da.
Ananı amına koyayım.
Nasıl kendimi kör ettim?
O Beko.
İki dark, iki dark. Şey iki tam mid pardon.
Issaka ıssaka.
O zaman izle kanka.
O Beko.
Oy! Bir de kola olsa amına koyayım.
Şaka.
Ya bak şimdi izle.
Full kör full kör çık. Hop A K geldi.
Solda solda.
Bir daha var, bir daha var yarram, bir daha var. Bak.
Long gelebilir.
Long'da ya, long'da long'da kanka.
Evet long girdi muhtemelen.
Şurada.
T gitmeyse long girdi. O da oradaydı.
Bak tam şurada şu.
İçeride olabilir mi? Yok içeri yok,
Şurada şurada.
<laughs>
içeri yok.
Geliyor geliyor.
İçerideydim. Kanka adam B'ye gitmiş.
Ne koyayım lan? Kanka beni öldürdün ya. Orada bir uzaklaştık seninle ya.
İsteyerek olmadı biliyor musun?
Ola, o yani normal.
Kanka iskelede diyorlar.
Sen demiş.
Biraz önce atsaydın yerdeki diğer yanıcıyı alırdın amına koyayım.
Direkt git abi.
C S iki skinleri mi istiyorsun? Veya C S iki envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC Y T kodunu kullanıp beleş yetmiş sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak yüzde on bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC Y T yazarak bonuslarını kap. Kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
Zıpla zıpla zıpla.
Ah.
Anasının amı.
Ya amına ölmüyor, ölmüyor. Orospu çocuğu ölmüyor.
Antalya Konya altı. Ya kanka, Continental bayi ile Premium Contact var ya.
Ya.
Ona.
Bir tane daha vardı.
Beko. Beko siktir et oyunu.
Ha.
Oo Beko.
Buna nasıl kör oldum amına?
Premium Work içtik kanka ama hızlı içtik amına koyayım.
Hı.
Bak yine Tuborg hiçbir şey onu anlatıyor kanka hala.
Ondan sonra dedi ki başka bir şey katalım dedi.
Hala anlatıyor kanka. Bir saattir
Hı.
Ben de kabul ettim.
kırmızı Tuborg içiyor onu anlatıyor.
Sonra internet kafeye geldik birden.
Ne içtiniz?
Döl.
O söylenmez ya. Kanka kafam çok güzel ya.
<laughs> Sese bak. Ananı sikeyim. Niye geliyor bu üzerime? Mal mı amına koyayım?
Bak senin vuran adamın ismine bak. Oğlum hadi kazanam ya yeter.
Ya senin sandalyen benimkine girdi amına koyayım. <laughs>
Oo Beko.
Ananı sikeyim.
Oo. Beko beni izlesene kanka, beni izlesene.
İzliyorum kanka izliyorum. Bunlar bismillah amına koyayım. La orada la orada la orada.
Low low. Bak.
Kanka vurmayın gitsin ya.
Ya.
Adama bıçak attım lan. Zafer bizimdir arkadaşlar. Şey.
Çenenizi sikeyim amına koyayım ya. Üç tane Tuborg şişesi sokayım göt deliğinize ya.
Muhtemelen <laughs> kırmızı kırmızı. Üç tane tuborg şişesi.
Sarı da sokayım, kırmızı da sokayım. En büyük Galatasaray diye bağır amına koyayım.
Niye amına koyayım?
Mantıklı sebep sunsam kabul edecek yani. Ya şampiyon oldular oğlum, o yüzden desem mesela. Ha tamam o zaman diyecek, kabul edecek amına koyayım.